Geldik. Dünya vicdanına sesleniyoruz. Almanya'ya sesleniyoruz. Uluslararası kuruluşlar, insan hakları örgütleri, barış savunucularına sesleniyoruz. Alevilere yönelik gerçekleştirilen bu saldırılar etnik temizlik niteliğindedir. Bugün sessiz kalmak bu insanlık suçuna ortak olmaktır. Avrupa'daki demokratik kurumları ve insan hakları örgütlerini zulme karşı harekete geçirmeye çağırıyoruz. Hiçbir siyasi hesap bir halkın yaşamından daha önemli olamaz. Öldürdükleri Alevilerin evlerinin çatısına çıkarak onları Müslüman yaptık diye haykıran anlayışı lanetliyoruz. Sivil halka yönelik uygulanan katliamları şiddetle kınıyoruz. Bu tür katliamlara gözlerini ve yüreklerini kapatanlara, büyük bir sessizlikle seyirci kalanlara bir kez daha buradan sesleniyoruz. Alevi katliamlarına dur deyin. Bu katliamları yapanlara lojistik destek vermeyin, yardım etmeyin. Emperyalist çıkarlar uğruna Suriye'yi ve Suriye halklarını teslim etme taşeronluğundan vazgeçin. Sessizliğiyle bu yapılanları adeta onaylayan tüm yapılara tavır almaya çağırıyoruz. Suskunluğunuz Alevilerin öldürülmesine onay vermekten başka bir anlama gelmemektedir. Tüm insanlara sesleniyoruz. Yaşanan bu katliama söyleyecek sözümüz olmalı, duruşunuz olmalı, tepkiniz olmalı. Suskun kalmayın. Bu insanlık dışı katliamı yapanları lanetleyin. İnanç farkları üzerinden
Stopp das Massaker in Syrien! Stoppt das Massaker in Syrien! Stoppt das Massaker in Syrien! Sich uns anzuschließen! Lasst uns gemeinsam eine starke Gemeinschaft bilden, die für die Werte der Menschlichkeit, des Friedens und der Gerechtigkeit eintritt. In Syrien geschieht Leid und Massaker. Kinder werden getötet, Frauen vergewaltigt, Männer verschleppt und getötet.